Herkese merhabalar. iki bin yirmi üç yılını geride bırakmaya hazırlanırken sizlere ilham verecek on güçlü tavsiye ile geldim. Hadi başlayalım. bir. Hedef belirleme ve planlama. Yeni yıla girmeden önce gelecek yıl için hedefler belirleyin. Bu hedefler ölçülebilir, erişilebilir ve zamana bağlı olmalıdır. Hedeflere ulaşmak için bir plan yapın ve plan uygulamak için adımlar atmaya başlayın. iki. Sağlıklı yaşam tarzı. Yeni yılda daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyin. Düzenli egzersiz yapmak, dengeli bir beslenme düzeni oluşturmak ve stres yönetimine önem vermek için çaba sarf edin. üç. Kendinize zaman ayırma. Kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı etmeyin. Zaman zaman dinlenmek, rahatlamak ve zihinsel sağlığınıza odaklanmak için kendinize mutlaka zaman ayırın ve kendinize bunun sözünü verin. dört. Yeni beceriler edinme. Yeni bir şeyler öğrenmek veya bir beceriyi geliştirmek için fırsatları değerlendirin. Yeni bir, e, dil öğrenmek, enstrüman çalmayı öğrenmek veya hobiler edinmek gibi aktiviteler size yeni bir bakış açısı kazandırır, sizi oyalar, sizi geliştirir. beş. Teknoloji dengesi. Teknoloji kullanımınızı dengeleyin. Daha fazla zaman harcamak istediğiniz gerçek insan ilişkilerine ve doğal deneyimlere odaklanın. Bu sizi oldukça yükseltecektir. altı. Olumlu düşünme ve duygusal refah. Pozitif düşünme alışkanlığı edinin. Kendinize olan güveninizi arttırmak ve duygusal refahınıza özen göstermek için olumlu düşünce ve duyguları pekiştirin. yedi. Çevre dostu davranışlar. Daha çevreci bir yaşam tarzı benimseyin. Geri dönüşüm yapın. Enerjiyi ve suyu tasarruflu kullanın. Doğaya saygılı olun. sekiz. Empati ve bağışlama. Empati kurma ve bağışlama konusunda kendinizi geliştirin. Kendi iç huzurunuz için hem kendinize hem de başkalarına karşı anlayışlı olun. dokuz. Dengeli bir çalışma ve özel hayat. İş ve özel hayat dengesini sağlama konusunda çaba sarf edin. Aşırı iş yükünden kaçının ve zamanınızı sevdiklerinizle geçirmeye özen gösterin. Biliyorsunuz ki bu dünya geçici. Gerçekten bu çok önemli bir madde bana göre.
Ve son olarak on. Minnettarlık ve şükran. Hayatınızda olan güzelliklere odaklanın ve minnettarlık duygusuyla hareket edin. Şükrünüzü ifade etmek için zaman ayırın ve unutmayın ki biz dikkatimizi neye verirsek onu çoğaltırız. Dikkatimizi şükrettiklerimize verdiğimiz zaman her zaman şükrettiklerimiz çoğalacaktır. Tabii negatif düşünme durumu da var. Eğer negatife verirsek dikkatimizi de bu sefer negatif olayları çoğaltacağınızı unutmayın. Yeni yıl yeni bir başlangıçtır. Bu tavsiyelerle daha sağlıklı, dengeli ve tatmin edici bir yaşam tarzı oluşturabilirsiniz. Herkese mutlu ve başarılı bir yeni yıl dilerim. Dilerim ki iki bin yirmi dört yılı kalbinizdeki bütün güzel dilekleri size yaşatsın. Görüşmek üzere.